Arkadaşlar bugün sayfaya gelen tarih sorularından bir seri yapacağız. İlk soru, Osmanlı'nın borçlarını ödeyemeyeceğini belirttiği Muharrem Kararnamesi hangi padişah döneminde ilan edildi? Bu kararname 2. Abdülhamit döneminde kabul ediliyor. İkinci soru, Nutuk, Medeni Bilgiler, Geometri kitabını hangilerini Atatürk yazmıştır? Bunların üçünü de Medeni Bilgiler kitabı, Geometri kitabı, Nutuk, üçü de ünlü zaten kitaplar. Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk devleti kimdir? Bu sorunun cevabı da Avarlar olacak. Museviliği kabul eden ilk Türk devleti kimdir? Bu da Hazarlar olacak. Buradaki soru bir sıralama sorusu. Sivas Kongresi, Havza Genelgesi, Erzurum Kongresi, Amasya Genelgesi'ni kronolojik olarak sıralayınız deniliyor. Sıralama şu şekilde olacak. Havza Genelgesi, daha sonra Amasya Genelgesi, sonra Erzurum Kongresi ve son olarak da Sivas Kongresi. Balık adı verilen şehirleri kuran, yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti kimdir? Zaten yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti de bilinen bir şey, Uygurlar devleti olacak. TBMM, 1. Mudanya, 2. Lozan, 1921 Londra konferanslarından hangilerine Türk milletinin tek temsilcisi olarak katıldım? Burada yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Mudanya, Lozan ve Londra konferanslarından hangilerine Türk milletinin tek temsilcisi olarak katılmıştır? Bu soruluyor. Cevap Mudanya ve Lozan. Londra konferansına sanırım İstanbul hükümeti de çağrılıyordu. Eski Türklerde cenaze törenine ne ad verilir? Cevabımız Yu olacak. Eski Türklerde gizli güçleri olduğuna inanılan din adamına ne denir? Hala geçerliliğini koruyan bir kelime, şaman. Birinci Dünya Savaşı sonunda yapılan anlaşmalardan hangisi ABD'nin bağımsızlığını kazandığı anlaşma ile aynı adı taşır? Versay Anlaşması cevabımız. Eski Türklere ait altın adam zırhı ve Esik kurganı bugün hangi devlette bulunur? Kazakistan devletinde bulunduğunu bilmemiz gerekiyor. Rumeli diğer adıyla Boğazkesen Hisarı'nı hangi Osmanlı padişahı yapmıştır? Bu da Fatih Sultan Mehmet. Osmanlı'da müsaadere usulünü hangi padişah kaldırmıştır? Cevap 2. Mahmut olacak. Müsaadere usulü de onu da söyleyelim. İslam hukukuna göre devlet halk malın bir bölümüne veya tamamına el koyabiliyor. Buna müsaadere usulü, müsaadere sistemi deniliyor. 2. Mahmut kaldırmış. Aşağıdaki ilk Türk İslam devletlerinden hangisi Müslümanların kutsal toprakları sayılan Hicaz bölgesine ilk kez egemen olmuştur? Burada da cevap Akşitler olarak verilmiş.
1402'de Ankara Savaşı'nda Osmanlı ordusunu yenen devletin adı Timur Devleti. Bu ünlü bir şey zaten. Ben vatandaşlarımdan Müslümanını camide, Hristiyanını kilisede, Yahudi'yi havrada görmek isterim diyen padişahımız kimdir? Bu da 2. Mahmut'un bir sözü. Burada gene bilgi verilmiş. Büyük Taarruz'da işte Atatürk'ün ilk ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri demesinin nedeni nedir? Savaş Ege bölgesinde olduğu halde. O zaman Ege'nin adı da Akdeniz diye geçtiği için söz böyle. Osmanlı Devleti'nde en geniş topraklı sınırlarına ulaştıran padişah sorulmuş. Bu da Kanuni 16 milyon kilometre kare yaklaşık herhalde çıkıyordu 4'ten. Türklerde yerleşik hayatın bir Kutluk, iki Uygur, üç Türgişler devletlerinden hangilerinde gözlendiği söylenebilir? Yerleşik hayat bir kere Uygur olduğunu biliyoruz. Bir de Türgişler devleti varmış. İlk kağıt paranın adı nedir ve hangi padişah döneminde tedavüle çıkarılmıştır? Kaime Abdülmecit zamanında. Uygur alfabesi hangi alfabeden yararlanılarak geliştirilmiştir? Bu da Soğut alfabesi.